Gülsümün Sarayi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kolaylıkla yapabileceğiniz kıymalı kasımpatı poğaça tarifi paylaşacağım. Ben bu tarifimiz için kıymalı harç kullandım fakat sizler kendi damak zevkinize göre isterseniz peynirlisini de yapabilirsiniz. Hem gösterişli hem lezzetli olan poğaçamızın hemen tarifine geçiyoruz. Bardak ölçüm yüz elli mililitre su alıyor. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler yedi buçuk bardak un, iki bardak ılık süt, bir bardak sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, iki tane yumurta, yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine kullanmak için ayıracağız. bir paket kuru maya, kuru maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Hamur yoğurma kabımızın içerisine ilk önce iki bardak ılık sütümüzü alıyoruz. Sütümüz soğuksa mutlaka ılıtıyoruz. iki yemek kaşığı toz şekeri, bir paket kuru mayayı ilave ediyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi kuru maya yerine yaş maya kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanacaksanız yirmi iki gram kullanmanız yeterlidir. Maya ve şekeri çırparak erittikten sonra on dakika bekletiyoruz. Bir bardak sıvı yağ, bir yumurtayı bütün kırıyoruz. İkinci yumurtamızın sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Beyazını içerisine ilave ediyoruz. Öncelikle bütün sıvı malzemelerin hepsini birlikte güzelce çırparak karıştırıyoruz. Unumuzun hepsini birden ilave etmeyeceğiz. İlk önce unumuzun yarısını ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzu da üzerine ilave ettikten sonra çırpma teliyle karıştırıyoruz. Unu da içerisine güzelce karıştırıyoruz. Belli bir kıvama geldikten sonra geri kalan unumuzu da azar azar ilave ederek bir taraftan da elimizle yoğuruyoruz. Ben yedi buçuk bardak un kullandım fakat unun kalitesine göre un miktarı değişebilir. Bu yarım bardak daha az veya daha fazla olabilir. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Üzerini streç folyo ile veyahut da kapağıyla sıkıca kapattıktan sonra kalın bir beze sarıyoruz ve oda sıcaklığında bir saat bekletiyoruz. İç harcı için iki yüz elli gram kıyma, maydanoz, kekik, kırmızı toz biber, karabiber, iki tane soğan ve tuz ve yağ. Rendelemiş olduğumuz iki tane soğanı kıymanın üzerine ilave ediyoruz. Sırasıyla baharatları ilave ediyoruz. Kırmızı toz biber, kekik, karabiber, iki yemek kaşığı kurutulmuş maydanoz kullandım. Şayet varsa taze maydanoz kullanmanız daha da lezzet verecektir. dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz da ilave ettikten sonra elimizle karıştırıyoruz.
Köfte gibi de çok yoğurmamız gerekmiyor. Sadece karıştırıp gördüğünüz kıvama getirmemiz yeterlidir. Tepsimizi yağlıyoruz fakat fırın kağıdı varsaydı tepsiden daha rahat çıkartmak için fırın kağıdı kullanmanızı tavsiye ederim. Kenarlarını yağlıyoruz. Hamurumuz bir saat bekledi. Her zamanki gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde kabardı. Hamurumuzun ilk önce havasını alıyoruz. Büyük bir yufka açacağımız için tahtamızın her yerini unluyoruz. Hamurumuzun hepsini aldıktan sonra hamurun üzerine de unluyoruz ve merdane ile açıyoruz. Biz ince sevdiğimiz için ben yaklaşık iki üç milim kalınlığında açtım. Sizler dilerseniz daha kalın da yapabilirsiniz. Büyük bir yufka açtıktan sonra şayet elinizde varsa böyle yuvarlak bir aparat, yoksa da bir kavanoz kapağı veyahut da bardak da kullanabilirsiniz. Açmış olduğumuz yufkadan yuvarlaklar kesiyoruz. Aparatım istediğim büyüklükte olmadığı için ben de kavanoz kapağı kullandım. Kavanoz kapağı ile birazcık kesme zor olduğu için döndürerek kesiyoruz. Hepsini kestikten sonra kenarındaki hamurları çıkartıyoruz. Çıkartmış olduğumuz hamurları da tekrar yuvarlayıp tekrar yufka açıp kullanabiliyoruz. Hazırlamış olduğumuz kıymalı harcımızdan kesmiş olduğumuz yuvarlakların yarısına koyuyoruz. Kıymalı harcımızı kesmiş olduğumuz bütün yuvarlakların yarısına koyuyoruz. İkiye katlıyoruz fakat ucundan hafif kıyma görünecek kadar mesafe bırakıyoruz. İkiye katladıktan sonra her iki ucundan tutuyoruz ve içe doğru kıvıraraktan iki ucu da birleştiriyoruz. Tepside pişerken uçların açılmaması için çok güzel bir şekilde bastırarak tepsiye diziyoruz. Ve tekrar size göstermek istiyorum. İkiye katlıyoruz ve gördüğünüz gibi kıymalı harcın görünmesi için hafif mesafe bırakıyoruz. İki ucunu öne doğru kıvırarak birleştiriyoruz. Uçların açılmaması için çok güzel bir şekilde uçlarını bastırmamız gerekiyor. Şöyle bir tane daha gösterelim. İkiye katlıyoruz. Ucundan biraz mesafe bırakıyoruz. İki ucu kıvıraraktan birleştiriyoruz. Ve güzel bir şekilde bastırarak tepsiye diziyoruz. Dizmeye tepsinin kenarından başlıyoruz. İlk önce dış kısmına tepsini diziyoruz. Aynı şekilde yaparak ikinci sıraya da diziyoruz. Aslında ilk niyetim bütün tepsiyi aynı şekilde yapıp dizmekti. Fakat daha sonradan fikir değiştirdim. Tepsiye de biraz farklı görsellik katmak için.
üç tane daha aynı şekilde yaparaktan o üç taneyi de tepsinin orta yerine koydum. Diğerlerini de sadece ikiye katladım ve ikiye katlayarak uçlarını güzelce bastırdıktan sonra tepsiye gördüğünüz şekilde dizdim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Dizerken hafif aralarında ara bırakırsanız daha iyi olur. Çünkü daha sonradan kabardığı için o aralıkları zaten kapatıyorlar. Hepsini tamamen dizdikten sonra üzerine kapatıyoruz ve on dakika bekletiyoruz. Ortasına da küçük yuvarlak yapıp koydum. on dakika bekledikten sonra içerisinden ayırmış olduğumuz yumurta sarısını çırpıp üzerine sürüyoruz. Poğaçalarımızın hepsinin üzerine mutlaka çok güzel bir şekilde her yerine gelecek şekilde yumurta sarısı sürüyoruz. Sadece ortasına farklı şekilde yapmış olduğum poğaçaların üzerine susam serpiştirdim. Dilerseniz sade fırına sürebilirsiniz veya dilerseniz benim gibi susam da serpiştirebilirsiniz. Küçük yuvarlağın üzerine de birazcık çörek otundan serpiştirdim. Ve gördüğünüz gibi poğaçamız gerçekten tepside muhteşem görünüyor. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirme süresi her fırına göre değişeceği için kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösteriyoruz. Poğaçalarımız pişmeden önce de muhteşem görünüyordu. Piştikten sonra da şahane görünüyorlar. Tepsimizin altına fırın kağıdı koyduğumuz için tepsiden çıkartması da çok kolay oldu. Ters çevirerek servis tepsisini tekrar ters çevirdim ve gördüğünüz gibi tepsimiz de gerçekten muhteşem görünüyor. Sıcak sıcak servis yapıyoruz. Bu şekilde ikili kopararaktan servis tabağımıza alıyoruz. Ben yanına bir de sarımsaklı yoğurt yaptım. Şöyle poğaçalarımızın bir de doku testini yapalım. Poğaçalarımız yumuşacık oldu. Şöyle bir de içerisini görelim. İçerisinde görüyorsunuz kıymamız da çok güzel bir şekilde pişti. İçerisi de yumuşacık. Hamuru böyle ince olursaydı çok daha lezzetli oluyor. Fakat bazıları kalın sevebilir. Kalın seviyorsanız yufkanızı biraz daha kalın açaraktan kalın kesebilirsiniz. Ve diğer şekilde yapmış olduğum poğaçaları da göstermek istiyorum. Bu poğaçalarımız da yumuşacık oldu. Ben hepsini küçük küçük yudumluk yaptım. Fakat sizler daha önce de belirttiğim gibi dilerseniz daha kalın yapıp daha büyük yapabilirsiniz.
Kapalı poğaçalarımızın içerisine de çiğ kıyma koyduk ve onu da size göstermek istiyorum. Kıymamız içerisinde çok güzel bir şekilde pişti. Dilerseniz bu şekilde sade yiyebilirsiniz fakat bana sorarsanız sizler de mutlaka yanına sarımsaklı sos yapın ve sarımsaklı sos ile yemenizi tavsiye ederim. Sarımsaklı yoğurdumuz poğaçalarımızın lezzetine lezzet katacaktır. Mutlaka denemediyseniz denemelisiniz. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Sizlerle vedalaşmadan önce şu anda sizlere kısa olarak videosunu göstermiş olduğum birbirinden lezzetli, birbirinden gösterişli son hafta içerisinde paylaşmış olduğum iki tarifi kısaca paylaşıyorum. Şayet aranızda izlemeyenler varsa izlemek isteyenler videonun üzerinde yazmış olduğu yazıyı yazarak YouTube sayfasında bulabilirler. Örneğin şu anda görmüş olduğunuz tarif için YouTube sayfasını arama yerine Gülsümün Sarayi Kruffins yazdığınız takdirde bu tarifi izleyebilirsiniz. Yeni göndereceğim video tariflerde görüşmek üzere. Sevdiklerinize sevgiyle hoşça kalın, hep mutlu kalın.